Misin?
Evet, haydi saklambaç oynayalım.
Saklambaç. Evet. Evvel zaman içinde masmavi suların derinliklerinde Bobo adında koskocaman bir mürekkep balığı yaşıyormuş. Baba, Bobo yemek yemeye çok düşkün bir mürekkep balığıymış. Bütün gün annesinin fırında pişirdiği balık kurabiyelerini yermiş. Günlerden bir gün annesi yine balık kurabiyeleri pişirmiş. Kurabiyeleri Bobo'ya getirmiş. Birlikte kurabiye yerken sohbet etmeye başlamışlar. Bobo annesine, "Anne, ben neden bu kadar büyüğüm?" diye sormuş. Annesi, "Çünkü sen kocaman bir mürekkep balığısın bebeğim," demiş. Bobo'nun tüm kollarını sevgiyle okşamış. Bobo arkadaşlarıyla oyun oynamayı çok severmiş. Birlikte saklambaç oynarken çok mutlu olurmuş.
E, o mavi miymiş?
Hı hı. Bir gün Bobo arkadaşlarıyla birlikte saklambaç oynuyormuş. Bobo bir yosun yığının arkasına saklanmış. Istokostako Bobo'yu görmüş. "İşte oradasın" diyerek Bobo'yu hemen sobelemiş. O sırada köpek balığı Şaki gel- sinirlenmiş. "Koskocamansın Bobo. Okyanusta saklanabileceğin bir yer yok. Hiçbir yere sığmıyorsun. Oğlum durur musun? Hiçbir yere saklanamıyorsun. Senin yüzünden oyunumuz hemen bitiyor," demiş. İstiridye Teri de başını sallamış. Tüm arkadaşları bu durumdan şikayet etmiş. Yine de oyunlarına devam etmişler. Parlıyor, göremiyorum. Düzgün dur. Ertesi gün her zamanki gibi hep birlikte saklambaç oynuyorlarmış. Bobo, kendime saklanacak yeni bir yer bulmalıyım diye düşünmüş. Bir mağaranın içine saklanmış. Ama kollarından biri hala mağaranın dışındaymış. Ebe olan Şaki, Bobo'nun dışarıdaki kolunu görmüş. Bobo'yu sobelemek için sessizce mağaraya doğru yaklaşmış. "İşte buradasın Bobo" diye bağırmış. Şaki bağırınca zavallı Bobo çok korkmuş. Korkudan yanlışlıkla Şaki'ye mürekkebini fışkırtmış. Şaki masmavi mürekkep olmuş. Ah! Toko bu duruma çok kızmış. Arkadaşlarının hatasını hoşgörüyle karşılamamış. Bobo'ya "Bir daha seninle oynamayacağım. Sen çok büyüksün. Doğru düzgün gizlenemiyorsun" diye sinirlenmiş.
Şaki, oyunumuzu bozuyorsun. Korktuğunda bize mürekkebini fışkırtıyorsun. Git buradan diye bağırmış. Terry de Bobo'ya kızmış. Bobo, Şaki'nin söylediklerine çok üzülmüş. Özür dilerim Şaki. Bir daha sana mürekkep fışkırtmayacağım. Lütfen benimle son kez saklambaç oynayın. Bu sefer gerçekten saklanacağım demiş. Şaki, Tako ve Terry Bobo'yu kırmak istememiş. Peki demişler. Son kez oynayalım. Herkes saklanmak için yer aramaya başlamış. Kimse hemen sobelenmek istemiyormuş. Bu sefer Terry bir deniz kabuğuna, kabuğunun, Şaki de bir mercanın arkasına saklanmış. Toko saklanan arkadaşlarını aramaya başlamış. Kendi kendisine acaba nerelere saklandınız? Hmm, şimdi sizi bulacağım.
Ama çok büyük görünüyor.
Evet diyerek arkadaşlarını arıyormuş. Bobo, Terry gördüm seni. Deniz kabuğunun arkasındasın. Şaki sen de mercanın arkasındasın diyerek seslenmiş. Terry ve Şaki'yi hemen sobelemiş. Tako, Terry ve Şaki'yi bulduktan sonra Bobo'yu aramaya başlamış. Her yere bakmış. Kayaların arkasına, mağaranın içine, yosunların arasına. Ama Bobo'yu hiçbir yerde bulamamıştı. Tako, Terry, Şaki, Bobo'yu hiçbir yerde bulamıyorum. Bana yardım edin, birlikte arayalım demiş. Hepsi Bobo'yu aramaya başlamış. Aramışlar, aramışlar. Sonunda hepsi aramaktan yorulmuş. Birlikte büyük, yeşil bir kayaya oturmuşlar. Birbirlerine pes ediyoruz, Bobo'yu bulamayacağız demişler. O sırada oturdukları kaya birden hareket etmeye başlamış. Korkuyla yerlerinden sıçramışlar. Şaki, koşun, kaya çıldırdı, hareket ediyor. <laughs> Çok mu komik? Koşun, kaya çıldırdı, hareket ediyor diye bağırmış. Hepsi birlikte kaçmaya başlamışlar. Çok korkmuşlar. Kaya tıpkı Yusuf Emir gibi kıkır kıkır gülmeye başlamış. Terry kayaya, kaya gülüyor, koşun koşun. Bu kaya bir canavar. <laughs> Bu kaya nasıl gülebilir diye çığlıklar atmaya başlamış. Tako, Terry ve Şaki birbirlerine sarılıp korkuyla kayaya bakmışlar.
Yeşil kaya aniden ayağa kalkmış. Üstelik bu kayanın kolları da varmış. Tako, Bobo sen misin diye sormuş. Bobo, evet benim. Kendimi yeşile boyadım. Kollarımı karnımın altına sakladım. Burada oturdum. Hepiniz beni kaya sandınız. İlk kez beni kimse sobeleyemedi demiş. Bobo azmetmiş, sonunda da arkadaşları gibi saklanabilmişti. Çok mutluymuş. Tako, ah Bobo çok zekisin. Sana kızdığım için özür dilerim demiş. Şaki, büyük ya da küçük olmak önemli değil. Hepimiz farklıyız. Birbirimizi böyle kabul etmeliyiz. Hoş görmeliyiz. Önemli olan bizim arkadaşlığımız demiş. Bobo, teşekkür ederim arkadaşlarım. Beni böyle kabul ettiğinize çok sevindim diyerek onlara gülümsemiş.
Anne biz de kendimiz bir hikaye kitabı yapalım mı?
Yapalım.
Böyle deniz, denizde olsun.
Tamam.
Şarkı olsun. Köpek balığı da neydi?
Tako.
Tak olsun.
Tamam. Bobo. Ahtapotta. Tamam. Video video çekiyorum. Dur.
Bu kim?
Bitirelim. Evet. Hepsi bir araya gelip birbirlerine sarılmışlar. Hikayemiz de burada bitmiş.
Ama doğru.
Orayı da okalım. Bunları biliyor musunuz? Mürekkep balıklarının olağanüstü beyinleri, koku alma ve oburlukta oburluğa varan tat alma duyularının yanı sıra çok hassas gözleri vardır. Dünyanın en büyük gözlerine sahiptir. Görüş alanları çok geniştir. Arkalarını da rahatça görebilirler. Tehlike anında karşısındakine karın boşluğundaki bir keseden siyah bir boya fışkırtır. Renk değiştirerek her ortamda saklanabilirler.